Ey alemlerin Rabbi, sen hali hazırdaki bu rahmeti bize yaşatansın ve ahirette sonsuz rahmeti bize vaat edensin. Bu hayatı boş yere yaratmış değilsin. O yüzden akledip hayatın boş yere olmadığını görenler, Rabbena mâ halakte hâzâ bâtila diyenler, önce kötü akibetten Allah'a sığınırlar. Subhâneke fekina azâben nâr. Ya Rabbi, bu iş çok ciddi bir yere doğru gidiyor. Belli ki bu iş çok ciddi bir yere doğru gidiyor. Bu çok sahici bir süreç. Yalancıktan, şakacıktan, oyundan, eğlenceden, basitten bir şey değil. Hak üzere sahici bir olay yaşıyoruz. Hazırlığa bakar mısın? Özene bakar mısın? Dikkate bakar mısın? Yaratılıştaki şu itinaya bakar mısın? Verdiği bunca lütfa, ikrama bakar mısın? Buyruğunda tek bir fire vermeyip hiç kimseyi geride bırakmaksızın her birini vakti geldiğinde keskince bir saat ötelemeden ne geriye ne ileriye öldürmesine bakar mısın? Bir tane geri unutmuyor. Milyarlarca insan. Hayır. Her birini buraya getirdiği gibi buradan da çekip alıyor. Tıkır tıkır sistemin son derece rigid bir biçimde işlediği, hakiki, sahici, çok ciddi bir süreç içerisindeyiz. Ey bunun sahibi, bu iş çok ciddi bir yere gidiyor. Bunun kötü sonucundan sana sığınırım. Bu işi kötü ne, bu işin benim hakkımda kötü bir biçimde neticelenmesinden sana sığınırım. Böylelerine azap edersin, kızarsın. Sana karşı saygısız, vurdum duymaz yaşamalarından, seni yok sayıp hayatı kendileri yaratmışçasına, kendi başlarına buyruk yaşamalarından sana sığınırım. Böyle biri olmaktan sana sığınırım. Subhaneke fekina azaben nar. Önce korkudan, önce tehlikeden kaçınmak, sonra bu işin iyi neticesine heveslenmek. Rabbena innena semi'na munadiyen yunadi lil iman. Ya Rabbi, biz imana çağıran birini işittik. Diyordu ki en aminu bi rabbikum. Rabbinize iman edin.
Ey insanlar! Birbirinizi ilah edinmeyin. Cinleri de ilah edinmeyin. Gökteki cisimleri de ilah edinmeyin. Sizi yaratan, her şeyi yaratana ancak dönün. O yegane ilahtır. Her şeyi yaratan yegane kudret, her şeyi var eden yegane kudret, her şeye gücü yeten yegane kudret. Tanımı gereği zaten yeganedir, tektir, biriciktir, eşsiz ve benzersizdir.